Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Cumhuriyet Tiyatrosu yazar eser çalışması yapacağız. Arkadaşlar notları açıklama kısmına ekliyorum. Önce isterseniz siz çözün, yapamadıklarınızı burada bakarsınız ya da bir iki defa dinleyin, daha sonra yapmaya çalışın, sonra tekrar dinlemeyi deneyin. Cumhuriyet Tiyatrosu'nu özümseyeceksiniz. Yazar eser kısmında herhangi bir sorununuz kalmayacak. elli tane eserimiz var. Hemen başlıyoruz. Cengiz Han'ın Bisikleti Refik Erduran'ın eseridir. Canlı Maymun Lokantası ilk absürt tiyatromuzdur. Güngör Dilmen'e aittir. Pembe Evin Kaderi Turgut Özakman'ın tiyatrosudur. Yasin Efendi, Çağdaş Türk tiyatromuzun kurucusu Muhsin Ertuğrul'a aittir. Günün Adamı, Epik tiyatromuzun kurucusu Haldun Taner'e aittir. Hürrem Sultan, Türk tiyatrosunun Shakespeare'i olarak bilinen Orhan Asena'ya ait bir tiyatrodur. Asiye Nasıl Kurtulur, epik tiyatrolarıyla bilinen Vasıf Öngören'e ait bir tiyatrodur. Köşebaşı, Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatrosudur. Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Haldun Taner'e aittir. Bir Adam Yaratmak, Necip Fazıl Kısakürek'e aittir. Buzlar Çözülmeden, Cevat Fehmi Başkut'a aittir. Aynaroz Kadısı, Musahipzade Celal'e aittir. Deli İbrahim, tarihi tiyatrolarıyla tanıdığımız Turan Oflazoğlu'na aittir. Fadik Kız, Orhan Asena'ya aittir. Bir Kilo Namus, Refik Erduran. Keşanlı Ali Destanı ilk epik tiyatromuzdur arkadaşlar. Haldun Taner'e aittir. Midas'ın Kulakları Güngör Dilmen'e aittir. Tohum, Necip Fazıl Kısakürek'in eseridir. Tanrılar ve İnsanlar, diğer adı Gılgamış'tır arkadaşlar. Orhan Asena'ya ait bir tiyatrodur. Fazilet Eczanesi Haldun Taner'in tiyatrosudur. Özyurt, Beş Hececiler olarak bildiğimiz sanatçılardan Faruk Nafiz Çamlıbel'e aittir. Mete, Yedi Meşaricilerden Yaşar Nabi Nayır'a aittir. Binnaz, Cumhuriyet döneminde heceyle yazılan ilk tiyatrodur arkadaşlar. Yusuf Ziya Ortaç'a aittir. Yusuf Ziya Ortaç da yine beş hececilerdendir.
Paydos yurt dışında sahnelenen ilk tiyatrodur arkadaşlar. Cevat Fehmi Başkut'a aittir. Dördüncü Murat Turan Oflazoğlu'na aittir. Kanaviçe Turgut Özakman'a aittir. Boş Beşik Necati Cumalı'ya aittir ki Necati Cumalı toplumcu gerçekçi bir sanatçıdır. Renkli Fener Muhsin Ertuğrul'a aittir. Çoban Behçet Kemal Çağlar'a ait bir tiyatrodur. Behçet Kemal Çağlar milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerimizden bir tanesidir. Ankaralı Aşık Ömer olarak bilinir. Koç Yiğit Köroğlu Ahmet Kutsi Tecer'e aittir. Mikado'nun Çöpleri Garipçilerden olan Melih Cevdet Anday'a aittir. Huzur Çıkmazı Haldun Taner'in tiyatrosudur. Tohum ve Toprak Orhan Asena'ya aittir. Karear Köprüsü Refik Erduran'ın tiyatrosudur. Allah'ın Dediği Olur Turan Oflazoğlu'na aittir. Gazeteciden Dost Recep Bilginer'e aittir ki Recep Bilginer Haluk Bilginer'in babasıdır. Hababam Sınıfı Rıfat Ilgaz'ın tiyatrosudur. Rıfat Ilgaz toplumcu gerçekçi bir sanatçımızdır. Kafatası serbest nazım ve toplumcu şiirin öncüsü olan Nazım Hikmet'e aittir. Bir Şey Yap Met Aziz Nesin'e aittir. Aziz Nesin de toplumcu bir sanatçıdır. Özellikle mizahi unsurlarla bilinen bir sanatçıdır. Genç Osman Turan Oflazoğlu'na ait bir tiyatrodur. Tersine Akan Nehir Yedi Meşalecilerden Cevdet Kudret Solok'a aittir. Kahvede Şenlik Var, garip dışında yeniliği sürdüren sanatçılarımızdan olan Sabahattin Kudret Aksal'a aittir. Keziban Turan Oflazoğlu'nun tiyatrosudur. Çatıdaki Çatlak, modernist sanatçılarımızdan olan Adalet Ağaoğlu'na aittir. Sokrates Savunuyor, Turan Oflazoğlu'nun tiyatrosudur. Lütfen Dokunmayın, Haldun Taner'in tiyatrosudur. Ferhat ile Şirin, Nazım Hikmet'in tiyatrosudur. İspinozlar, toplumcu gerçekçi sanatçılarımızdan olan Orhan Kemal'e aittir. Akın, Faruk Nafiz Çamlıbel'e aittir. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe, Orhan Asena'nın tiyatrosudur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Notları açıklama kısmına ekliyorum. Oradan indirebilirsiniz. Buraya kadar gelmişseniz sonuna kadar dinlemişsiniz demektir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Verdiğim notlar üzerinden çalışırsanız arkadaşlar Cumhuriyet Tiyatrosu ile ilgili herhangi bir sorununuz kalmaz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.